Ya bu çok şeker ya. Kafanı... Abi. Ah. Çok sıcak. Ya var ya bu kadar sevmesem sizi.
Ya.
Tamam ben ebeyim hadi. Ebe. Evet Arda ben ebe de yükseğe çıktı. Evet ben ebe.
Arda. Burası kapandı.
Arabana bakabilir miyim? Arabana. Bakayım arabana. Vay. Ah. Sağ. Güzelmiş araba.
Arda.
Arabam Dacia evet. Daha da hiç tepki vermiyor ha. Ay.
Bakıyor bak. İndiğine bakıyor. Geliyor geliyor. Arda abi nasıl yakalayacak?
Arda sen yere in. İstiyorsan biraz deneyelim. Yere in.
İnmeyeceğim. Bak şimdi. Eteğime bastı. Aa yine bastı.
Şimdi diyeceğim ki buradan Mehmet Ali Akman'a gidelim. Çiçek teyze burada mı kalalım Mehmet Ali Akman'a mı gidelim? Burada mı kalalım Mehmet Ali Akman'a mı gidelim?
Yok siz biraz oynayın biz eve geçelim.
Tamam. İyi tamam hadi burada oynayalım. Ya bana fark etmez.
Aa biz şuraya ev yapmış. Silmişler. Aa silmemişler. Sağda iniyor.
Hadi kaçın bakalım.
Arda abi bir dakika.
Ne oldu Sara?
Oyun durdu gel.
Göster ne oldu?
Ben Arda'yla...
Arda. Oh. Arda'ya böledim. Aha. Oh. Sara ebesin. Yükseğe çık Arda. Arda çık oraya çık çık. Buraya çık. Çık aynen.
Orası yüksek mi?
Kaç kaç. Ya buraya çık buraya bak git. Git şuraya çık. Aynen. Benim dediğimi yap tamam mı? Ay Allah.
Bekle bak şimdi bak. Bak bak dur. Hiç de sevdirmez kendine ha.
Evet.
Tamam hadi ben ebeyim.
Ya.
Sahra beni ebeledi. Ebe. Bence bu oyun size biraz zor gelebilir Arda. İsterseniz başka bir şeyler de oynayabiliriz.
Saklambaç.
Evet çünkü Arda bu biraz size zor geldi galiba. İstiyorsanız devam edelim.
Saklambaç.
Saklambaç oynayalım mı?
Hayır. Evet.
Çünkü zor geldi biraz size.
Hayır, evet.
İlk tur ben sayayım. Tamam, nereye sayayım?
Arda saymasın. Ona kadar sayabiliyor.
İki tane 10 sayar o da ebe olursa. Tamam mı Arda?
Ya da kafadan bir şeyler uydur.
Aynen. Nereye sayayım?
İlla ebe olmak zorunda çünkü.
Evet mecbur aç kişiyiz. Nereye sayayım?
Bizim sayma yerimiz burası.
Buraya. Aynen ben de buraya sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Caddeye çıkmayın. Önüm, arkam, sağım, solum, sola saklanmayın be. Demek öyle çiçekler. Sen iki dergiye 80 lira verdin. İki dergiye 80 lira verdin. Arda gördüm, Sara gördüm. Sabah sabah. Arda, Sara sabah.
Arda ebe. İlk onu gördü.
Evet onu gördüm.
Bara bara bara.
Bir. Bekle topu alayım önce. Arda sen top mu oynayacaksın? Top mu oynayacaksın? E gel abiler oynamak istiyor sana kabul etmiyor. Gel oynasınlar o zaman gel.
Korkuyorum.
Korkma gel abiler ben tanıyayım abiler gel.
Abi.
Gel. Gel tanışalım gel.
Arda abi de abi.
Gel.
Adı üstünde Arda.
Sen futbol oynayacak mı oynamayacak mı?
Bence oynayacağım.
Ha. O zaman saklambaçı devam edelim mi? Ha? Devam edelim mi? Arda. Ne istiyorsun? Ne oynuyorum? Söyle.
Senin fazla topların varsa bir tane Arda'ya versene.
Hep çocuklar aldı vermedi.
Valla bunu ona hediye edeyim olsun.
O değil de başka bir tane daha.
Ya başka?
Boş var.
Yine sana çocuklar verir, ablalar alır biliyor musun? 12 4-5 tane var.
Burada da var Arda abi. Bir tane bunları böyle götüreceğim.
Ben sana tebeşir mi vereyim?
Ben şu topu alıyorum.
Onu al işte, onu sana hediye edeyim.
Almasın, Hayır Arda, onu almasın.
Ne istiyorsun?
Eve koymaz annesi şimdi kızar.
Hem bizim evde top var.
Ha, varmış.
Hayır. Hayır, bizim evde.
Dün aldık. Sara'nın o ona yaramaz.
Ben bunu alıyorum.
Tamam al onu al al.
Demişti.
Patlamış bu. Patlar evde.
Ama başlamış.
Patlamamış, yumurtalı sadece. Pide gibi al.
Ay.
Al işte pide niyetine kullan onu. Bunu vereyim mi? Al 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 bunu al. Al.
Ama futbol oynanmazsa.
İstediğin gibi oyna. Hah, işte.
Hadi oynayalım. Abi.
Abi bununla biraz futbol oynar mısınız?
Hadi maç
Ha, hadi. Ne oynayalım? Devam mı başka bir şey mi oynayalım?
Başka bir şey.
Ne istiyorsun? Kovalamacı mı? Kurtla ben başka bir şey mi? Ne istiyorsun? İp mi atlayalım?
Bir şey istemiyorum. İp atlayalım.
Atlayalım mı? Tamam hadi.